1985 yılından bu yana sektörde var olan Doğuşçay, 2013 yılında büyük bir atılımla Kraft Gıda'dan Patos, Cipso ve Çerezos markalarını satın aldı. Pendik fabrikasının yanı sıra Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde de bir cips fabrikası kurarak cips sektörüne iddialı bir giriş yaptı. 2015 yılında ise patates cipsi kategorisine yeni markası Cips Master'ı da ekleyerek 3 yılda pazar payını %5 arttırdı. Pendik fabrikamız günlük 40 ton, Aksaray fabrikamızsa her gün 72 ton patates üretme kapasitesine sahiptir. Doğuş Gıda cips ürünlerinde Adana, Hatay, İzmir Ödemiş, Konya, Amasya ve Sivas hasatından elde edilen %100 yerli patatesleri kullanmaktadır. Çapları 40 ile 90 mm arasındaki patatesler özenle seçildikten sonra 850 kilogramlık kasalar halinde besleme alanına getirilir. Titizlikle yıkanan ve soyma makinesinden çıkan patateslerden kusurlu olanlar tek tek ayrılır
ve dilimleme makinesine gönderilir.
Dilimlenen patatesler yeniden yıkanıp kızartma bölümüne geçer.
Kızartma makinesinden çıkan patates cipsi yine bir seçme işlemine tabi tutulur.
Ardından tuz ve aromanın eklendiği kaplama tamburunun içinde döndürülür. Bu şekilde aromanın cipsin her yerine ulaşması sağlanır. Buradan paketleme bölümüne taşınan cipsler hassas terazilerde tartılıp azot atmosferinde paketlere doldurulur.
Tüm kontrol testleri tamamlandıktan sonra paketler koli içine dizilir ve taşıma bandına aktarılır.
Çeşitlerine göre kolilenen cipsler sevkiyata hazır hale getirilir. Adana'da yetişen %100 yerli mısırlarımız üretim tesislerimize gelerek büyük bir titizlikle işleme alınır. Pendik fabrikamız günlük 34 ton, Aksaray fabrikamızsa günlük 21 ton mısırı üretime alabilme kapasitesine sahiptir.
Taş, toz, kırık ve çatlak parçalardan elenen mısırlar Big Bag besleme ünitesine alınır. Kazanlara pişirme suyu ve ayıklanmış mısır alındıktan sonra reçete dahilinde pişirme programı başlatılır. Pişen mısırlar 10 saat demlendikten sonra yıkanır, ardından değirmende öğütülerek hamur haline getirilir.
İnce şerit haline getirilen tortilla hamuru üretilen ürünün şekline göre yuvarlak, üçgen ya da rolls şeklinde kesilir ve kurutma hattına girer.
Dinlendirme bandında nem dengelemesi yapılan ürünler kusurlu ürün taramasına girdikten sonra kızartma aşamasına geçer. Buradan aromasız olarak çıkan mısır cipsleri yine kaplama tamburundan geçerek aromalanır. Paketlenmeye hazır hale gelen cipsler terazilere ve paketleme bölümüne transfer edilir ve sevkiyata hazır hale getirilir. Tüm kontrol testleri tamamlandıktan sonra paketler koli içine dizilir ve taşıma bandına aktarılır. Çeşitlerine göre kolilenen cipsler sevkiyata hazır hale gelir. Her iki fabrikamızda pelet hattının toplam günlük üretim kapasitesi 38 ton pelet cipsidir. Pelet kızartma hattına alınan pelet alt mamuller besleme haznesine doldurulduktan sonra kızartılır. Kızartma sonrası kaplanmış ürünün tuz analiz sonuçlarına göre aroma kaplaması yapılır. Seçme ve görsel kontrol bölümünde deforme olmuş, yanmış cipsler ayrılarak hassas terazilerde tartılıp azot atmosferinde ambalajlara doldurulur. Tüm kontrolleri tamamlanan ürünler kolilenip sevk edilmek üzere depoya alınır.
Pendik ve Aksaray fabrikamızda ekstrüder yani çocuk kategorisi cipsleri toplam üretim kapasitesi günlük 38,5 tondur. Besleme alanına özel çuvallarla getirilen mısır irmiği transfer haznesine boşaltılır. İrmik, ekstrüzyon ve kesme işlemleri sonrasında son şeklini alır. Çerezos peynir ve soğan aromalı ürünümüz hariç tüm ekstrüder ürünlerimiz çocuk hedef kitlesi itibariyle fırınlanır. Çerezos peynir ve soğan aromalı ürünümüzse kızartılır. Fırından çıktıktan sonra aroma ve yağ kaplama tamburundan geçerek fıstık, ketçap, süt mısır, peynir, biftek aromalı olarak son şeklini alır. Buradan paketleme bölümüne taşınan cipsler hassas terazilerde uygun ambalajlarına doldurulmak üzere tartılır. Tüm testleri büyük bir titizlikle yapılan paketler kolilendikten sonra sevkiyata teslim edilir. Fabrikamızda günlük 9,6 ton patlamış mısır üretimi yapılmaktadır. Cin mısır besleme bandı haznesine boşaltılır ve patlama makinesinde sıcak havayla patlatılır. Eleme bölümünde patlamamış, kırık mısır ve mısır kabukları ayrılır. Patlamış mısırlar istenen nem miktarına ulaşmak üzere kurutma makinesinde kurutulur. Kaplama bölümünde tuz ve yağ ile kaplanan ürünler hassas terazilerde tartılıp azot atmosferinde ambalajlara doldurulur. Tüm bu işlemlerin ardından paketlenen ürünler kolilenip sevk edilmek üzere depoya alınır. Türkiye'nin tek yerli cips markaları olan Cipso, Patos, Cips Master ve Çerezos, Doğuş yiyecek içecek güvencesiyle halkımızın en keyifli ve eğlenceli anlarına eşlik etmeye devam etmektedir.